SSK SGK, BAĞ-KUR'a %60 zam tablosu oluştu. 7500 TL alan emekliye 12.000 TL, memura 24.183 TL. TÜİK enflasyon farkı ortaya çıktı. 1300 TL intibak, 5000 TL seyyanen artış. Emekli ve memur zammının belli olmasına artık neredeyse saatler kaldı. SSK, Bağ-Kur emeklileri hem enflasyon artışı hem de refah payını büyük bir heyecanla bekliyor. Sayıları 16 milyonu bulan emekliler Temmuz zammında iki önemli açıklama bekleniyor. İlki 5 Temmuz'da Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak enflasyon verisi. İkincisi ise refah payıyla ilgili. Peki, Temmuz'da en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Memur maaşlarına ne kadar zam gelecek? İşte Ankara kulislerinde konuşulan rakamlar ve en yeni hesaplı maaş tablosu haberimizde. Milyonlarca kişinin gözü 5 Temmuz saat 10.00'da olacak. Aylardır merakla beklenen emekli ve memur zammı için son veri her şeyi açığa çıkaracak. %20 civarında beklenen enflasyon artışına refah payı eklenirken, SSK, Bağ-Kur emeklilerine yaklaşık %30 ila 35 zam beklentisi mevcut. Peki, en düşük emekli ve memur maaşı Temmuz'da ne kadar olacak? Emekli maaşlarına ne kadar zam yapılacak? İşte detaylar ve maaş tablosu. Başkan Erdoğan müjdeyi duyurdu. Kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulunan Başkan Erdoğan, emekli ve memur zammı için de müjdeyi verdi. Erdoğan açıklamasında, memur maaşlarına yapılacak zam miktarıyla ilgili süreci başlatıyoruz. 5 Temmuz Çarşamba günü 6 aylık enflasyon oranlarımız netleşmiş olacaktır. Enflasyon oranlarının belli olmasıyla birlikte biz de memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. Tatile girmeden evvel meclis onayı gerektiren tüm hususları parlamentomuzun takdirine sunacağız, ifadelerine yer verdi. SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin Temmuz zammı yarın netleşecek. Oranlar merakla beklenirken, AA Finans'ın enflasyon beklenti anketi ipucu verdi. Peki emeklilerin zam oranı ne çıkabilir? İşte detayları. Emeklilerin merakla beklenen Temmuz zammı yarın belli olacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun ilk 6 aylık enflasyon verilerini açıklamasıyla emeklilerin zam oranı ortaya çıkacak. Bu orana bir refah payı da eklenecek. Refah payını da Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak.